Öyle değil ama.
Sayın Belediye Başkanım, ilçe başkanım, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer. Bugün Cumhuriyet Halk Partimizin kuruluşunun 101. yılı münasebetiyle çelenk koyma programı için toplanmış bulunmaktayız. Programı arz ediyorum. Parti çelengimizin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı, ilçe başkanımız Sayın Ömer Sayan'ın konuşması ve kapanış. Parti çelengimizin konulması. Çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, sizleri Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları adına önce bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Dikkat!
Çok değerli Cumhuriyet Halk Partililer, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluşunun 101. yıl dönümünü büyük bir gurur ve heyecanla kutluyoruz. 9 Eylül 1923'te Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan partimiz, Cumhuriyet'in temellerini atan ve ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine taşımak amacıyla yola çıkan bir ışık olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi, Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda laik, demokratik ve sosyal bir hukuk devleti anlayışını benimseyerek Türkiye'nin çağdaşlaşma sürecine öncülük etmiştir. Bizler de bu süreçte baba ocağımızın çatısı altında olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Günün anlam ve önemine binaen konuşmalarını yapmak üzere ilçe başkanımız Sayın Ömer Sayan'ı buraya davet ediyorum.
Değerli belediye başkanım, değerli belediye meclis üyelerim, sevgili yol arkadaşlarım. 4 Eylül 1923 tarihinde Cumhuriyet Halk Fırkası olarak kurulan ve daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi adını alan Türkiye'mizin en eski, en köklü, en büyük partisi bugün 101 yaşında. Bu gurur hepimizin.
Uçurumun kıyısında tükenmiş bir ülkeden çağdaş bir cumhuriyet inşa eden partimizin ilk genel başkanı, devletimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını önünde, aziz hatıralar önünde bir kez daha saygıyla eğiliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi Türkiye tarihinde milli mücadele tarihiyle özdeştir. Emperyalist işgale karşı direnen Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri ruhuyla Atatürk'ün 1919'da Samsun'dan başlattığı ve Havza, Amasya, Erzurum, Sivas ve Sivas'ta devam eden kutlu yolculuğunun hikayesidir. Cumhuriyet Halk Partisi özünü Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyetleri mücadelesinden alan, kökleri tarihte olan ulu bir çınardır. Bu çınarın kökleri Maraş'tadır, Antep'tedir, İnönü'ndedir, Sakarya'dadır, Dumlupınar'dadır. Bu çınarın kökleri Anıtkabir'dedir. Bağımsızlık Savaşımızdan sonra milletimizin şanlı tarihine dayanılarak kurmuş olduğumuz laik cumhuriyetin demokrasi mücadelesi bugün bizlerle devam etmektedir. Yıllardır kurucu parti olmanın sorumluluğuyla hiç kimseyi ötekileştirmeden hak, hukuk, adalet çizgisi çerçevesinde adalet ve hakça bölüşüm kavgası verdiğimiz ülkemizde milletimiz 31 Mart seçimlerinde meyvelerini vererek bizleri birinci parti yapmıştır. Şimdi bu birinci parti olmanın sorumluluğuyla yerel iktidarımızı genel iktidara taşımak ve ülkemizin sıkıntılarını gidererek layık olduğu refaha ulaştırmak ana gayemizdir. Bilinsin isteriz ki Atatürk'ün önderliğinde kurulan ve Atatürk'ün iki büyük eseri dediği Laik Cumhuriyet ve Cumhuriyet Halk Partisi sonsuza kadar yaşayacaktır. Ve hakimiyet kayıtsız şartsız ilelebet milletin olacaktır. Sözlerimin sonunda başta partimizin kurucusu, ilk ve ebedi genel başkanımız olmak üzere Altı oku göğsünde onuruyla taşıyarak dünden bugüne taşıyan üyesinden yönetim kurulu üyelerine, ilçe başkanından genel başkanlarına kadar hepinizi, herkesi saygıyla, sevgiyle, şükranla, minnetle anıyorum. Ulu Çınar'ımızın 101. yılı kutlu olsun.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıllık geçmişinden aldığı bu güçle bugün de Türkiye'nin en köklü, en güçlü siyasi partisi olarak geleceğe umutla bakmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi kuruluşu sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyadaki ezilen uluslar için bir umut olmuştur. Bu anlamlı gün vesilesiyle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere Cumhuriyetimizin ve partimizin kuruluşunda emeği geçen tüm kahramanlarımızı saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuruluş yıl dönümü tüm milletimize kutlu olsun. Programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz.